Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere Bluetooth klavyelerimizi Xiaomi cep telefonlarımız ile nasıl eşleştirebiliriz bunu anlatacağım. Bu işleme başlamadan şunu belirtmek istiyorum. Bluetooth klavyemizi daha önceden şu an yakınınızda bulunan bir cihaz ile eşleştirdiyseniz o cihazın Bluetooth'unu kapatmanızı öneririm. Aksi takdirde biz burada Bluetooth klavyemizi açtığımızda direkt olarak diğer cihazınızla eşleşecektir. Buradaki Xiaomi cihazımla eşleşmeyi denediğimde hata verecektir. Bu tarz problemle karşılaşmamak için diğer cihazınızın Bluetooth'unu kapatın ve işlemlerimize bu şekilde devam edelim. Burada Xiaomi cep telefonu bulunuyor. Bu e, işlemi tüm Xiaomi modellerinde yapabilirsiniz. Burada ayarlar bölümüne giriyorum. Ayarlar bölümünden Bluetooth bölümüne tıklıyorum. Ve burada Bluetooth'umu aktif ediyorum. Daha sonra e, burada kapalı olan klavyemi açıyorum. Bu arada çoğu Bluetooth klavyenin bağlantı şekilleri aşağı yukarı aynıdır. Ancak bazı klavyelerde farklılık olabilir. Kullanım kılavuzu bulunuyorsa eğer klavyenizin ona bakabilirsiniz. Ama ben burada genel bir yöntem göstereceğim size. Burada klavyemi açıyorum. Klavyemi açtıktan sonra bakın burada e, kullanılabilir cihazların arasında hala gelmedi. Burada benim klavyemi aktif etmem gerekiyor. E, az önceki söylediğim gibi size. F N tuşuyla bir tuşuna basılı tutuyorum ve klavyemi bu şekilde aktif ediyorum. Zaten burada e, hemen klavyemin geldiğini görüyoruz. Burada seçiyorum. Evet, burada klavyem eşleşsin mi e, bildirim alıyorum. Eşleştir diyorum. Evet, şu an klavyem bağlandı. Şimdi bir deneme yazısı yapalım. Evet, burada notlarıma giriyorum. Evet, şimdi yazmaya başlayabilirim. Evet, burada Bluetooth klavyenin sorunsuz bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Bu şekilde Bluetooth klavyenizi Xiaomi cihazlarınız ile eşleştirip daha rahat çalışabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümde sizlere Bluetooth klavyelerinizi Xiaomi telefonlarınız ile nasıl eşleştirebileceğinizi anlattım. Bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.